Merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Gerçek bir suç davası takipçisiyseniz kanalıma abone olabilir, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi davamıza geçelim. Alexander Urtula, Amerika Birleşik Devletleri New Jersey'de yaşayan yirmi iki yaşında bir Asya Amerikandı. Trajik olaylar ortaya çıktığında Boston College'dan biyokimya derecesi almaya çalışıyordu. Çalışkan ve samimi, yetenekli bir öğrenciydi. Brigham Kadın Hastanesi'nde araştırma görevlisiydi. Kampüste Filipinler Derneği'nin aktif bir üyesiydi ve çok yönlü birisiydi. Profesörleri ve arkadaşları ona değer veriyordu. Geleceği için büyük umutları vardı. Ailesi genç yaşta bu kadar çok şey yapma becerisine ve güvenine hayran kaldı. Herkes onu seviyordu ve onun yanında olmaktan çok mutluydu. Bu da hikayeyi sindirmeyi biraz daha zorlaştırıyor. iki bin on yedi yılında Alexander, Inyong Yu adında güzel bir kadınla tanıştı. Inyong, Boston College'da ekonomi okuyordu ve ayrıca Filipinler Derneği'nin bir parçasıydı. İkisinin arasında bir çekim oluştu ve sevgili oldular. Başlangıçta her şey çiçek gibi görünüyordu. İkisi birbirinden hoşlanıyordu ve işler iyi gidiyor gibiydi. En azından dış dünyaya. Ancak ilişkileri ilerledikçe insanlar zehirliliği hissettiler. İkisinin de arkadaşları birlikte olmamaları gerektiğini biliyorlardı. Ama hiçbiri durumun ciddiyetini tam olarak anlayamıyordu. Ve bunun felaket olduğu kanıtlandı. Alexander'ın sevgilisine eski kız arkadaşıyla ilişkisinden birkaç ay sonra buluşması konusunda yalan söylediği ortaya çıktı. İhanete uğramış hisseden Inyong daha sahiplenici ve kontrolcü bir hale geldi. Adamın yaptığı her şeyde söz sahibi olmak istiyordu. Nereye gittiğini, kiminle tanıştığını, ne yaptığını, her şeyi. Adam sevgilisini sakinleştirmeye ve eski sevgilisine geri dönmeye niyeti olmadığına dair güvence vermeye çalıştı. Ama Inyong ona zerre kadar güvenmedi. Nisan iki bin on dokuzda Alexander kadına şu mesajları gönderdi. Her şeyime sahipsin, sadece sen. Duygusal ve fiziksel olarak üzerimde tam kontrole sahipsin ve mutluluğumu dikte ediyorsun. Sen benim yaşamıma sahipsin. Ne istersen sana vermek istiyorum. Senin mutluluğun benim tek önceliğim. Birkaç gün sonra bir mesaj daha attı. Inyong, lütfen, sana ne istersen vereceğim. Bu lanet dünyayı terk edeceğim. Sadece lütfen artık kendini incitecek bir şey yapma. Bu yüzden lütfen hayatından çıkacağım ve istersen gidip öleceğim. Kendimi bu dünyadan sileceğim. Muhtemelen daha iyi olacak ve zaten sen yoksan artık hiçbir şeyim yok. Gidip öleceğim lütfen. Ne istersen yapacağım. Bana sahipsin. Kelimenin tam anlamıyla ne istersen yapacağım. Lütfen artık kendini incitmeye çalışma lütfen. Senin için ölürüm, seni ne mutlu edecekse.
In-young'un Alexander'ı tehdit ettiği ve onun yalvarmasını sağladığı birkaç örnek daha var. Örneğin adam uzun ve yorucu bir tartışmadan sonra uyumasına izin vermesini istedi. Ancak kadın onu görmezden geldiğini düşündü ve ona saldırdı. Mesajlara hemen cevap vermediği zaman başka biriyle, muhtemelen eski kız arkadaşıyla birlikte olduğuna inandığı bir zaman da vardı. In-young'un güvensizliği başarılı adamı öldürdü ve ona olan sevgisi adamı kör etti. Mayıs iki bin on dokuzda Alexander'ın mezuniyetinden birkaç gün önce kadın adamı yeniden suçlamaya karar verdi. Ona mesaj attı. O mezuniyette tek gereken birinin sana gelmesi, seni bir kenara çekmesi ya da koşarak gelip sana sarılmasıdır. Bana saygısızlık etmek ve sözünü bozmak için her şeyi bir kez daha yapacaksın. Defol git ve kendini öldür. O zehirli gruptaki herkes ölmeyi hak ediyor. Alexander'ın hayatının en önemli günlerinden biriydi ve kadın gününü ona zehir etti. Mezuniyet töreninde insanlarla tanışması konusunda güvensiz hissetti ve onları durduramayacaktı. Bu yüzden daha gerçekleşmeden durumu kontrol etmeye karar verdi. Birkaç gün sonra ona tekrar mesaj attı. Anlayamıyor musun? Tekrar yaşamamı ister misin? Boğazımı kesmemi istiyorsun. İstediğin bu mu? Sonunda bir şeyler yapman için neden kendi hayatımı mahvetmekle tehdit edeyim? Sana mesajımı oku demedim mi? Şu an okumazsan tam anlamıyla senin yüzünden boğazımı keserim, video çekerim ve bunu görmeni isterim. İstediğin bu mu seni aptal? Değersiz et parçası. Beni dinlemen için hayatımı tehdit etmen gerekiyor. Bu yüzden günün sonunda tam anlamıyla benim istediğim şeyi yapıyorsun. Öyleyse neden benimle savaşmaya çalışasın? In-young hayatının her saniyesini kontrol ettiğini ve Alexander'ın hala hiçbir şey yapamadığını açıkça ilan etti. Bu gerçekten çok karmaşık. Bir noktada adam tamamen tuzağa düştüğünü fark etti. Ne yaptığı önemli değildi. Kadın yine de onu suçlar ve ortalığı kasıp kavururdu. In-young'un kendine zarar vereceğine gerçekten inanıyordu ve onu korumak adamın sorumluluğundaydı. Alexander sık sık günlüğüne üzüntüsünü ve çaresizliğini yazdı. Kadın ile tanıştıktan sonraki neredeyse her yazısı onun hayatını mahvetmesi hakkındaydı. Sadece birkaç ay içinde mutlu bir adamdan sefil bir insana geçişini tam anlamıyla görebiliriz. Ayrıca arkadaşlarına sorunları hakkında mesaj attı ve yardım istedi. Onlara bunu tek başına yapamayacağını, bunun kaldıramayacağı kadar çok olduğunu söyledi. Daha sonra bir arkadaş kampüsteki acil servisleri aradı ancak çifte yardım etmek için hiçbir şey yapmadılar. İkilinin akıl hastalığı geçmişi olmadığı için bunların acil bir risk olmadığını varsaydılar. yirmi Mayıs iki bin on dokuzda Alexander'ın çilesi sona erdi. Alexander'ın diplomasını almasına saatler kala onunla In-young arasında bir dizi metin mesajı konuşması geçti. Alexander görünüşe göre telefondaki konum servislerini kapatmıştı ve In-young buna çok kızmıştı. Onun onaylamadığı biriyle tanıştığından ve hoşlanmadığı bir şey yaptığından şüpheleniyordu. Alexander mesajlarına basitçe cevap verdi.
Kimseyle konuşmuyorum ve bir daha da konuşmayacağım. Son gecemi seninle geçirdiğim için mutluyum. Inyong, seni son nefesime kadar seviyorum. Bu mesajdan sonra bile kadın onu küfür ve tehditlerle taciz etmeye devam etti. Adam sonunda çok sevdiğini ve diğer herkesi terk ettiğini söyledi ve sonra şebekeden çıktı. Inyong daha sonra yüzden fazla kısa mesaj göndererek adamdan yanıt vermesini, onu affetmesini ve ona geri dönmesini istedi. Ama herhangi bir cevap alamadı. Dehşete düşerek onu aramaya ve suçluluk duygusuna daha fazla kapılmaya çalıştı. Yine cevap yok. Bu mesajların arasında Alexander'ın konum servislerini tekrar açtığını fark etti. Onu Northeastern Üniversitesi'ndeki Rönesans Otoparkı'na kadar takip etti. Inyong hemen bir Uber rezervasyonu yaptı ve mümkün olan en kısa sürede olay yerine koştu. Ayrıca adamın erkek kardeşine bir mesaj göndererek onunla orada buluşmasını istedi. Inyong'un Alexander ile garajda karşılaşıp karşılaşmadığı veya konuştukları belli değil. Ancak sabah sekiz otuz beşte mezuniyetten iki saat önce Alexander binadan atladı ve kendi canına kıydı. Sonunda kadın hayatının aşkının onun yüzünden kendi canına kıydığını gördü. Ve oğullarının mezuniyet partisini planlayan Alexander'ın ailesi şimdi de cenazesini planlamak zorundaydı. Kalpleri ne kadar kırılmış olmalı tahmin edemiyorum. Ekim iki bin on dokuzda Alexander'ın ölümünden beş ay sonra polis, Inyong'u kasıtsız adam öldürmekle suçladı. Alexander'ın ölümünden sonra Inyong cezalardan kaçmak için Güney Kore'ye taşındı ancak adam öldürmekle suçlandığında Boston'a geri dönmek zorunda kaldı. İddia makamı Inyong'un Alexander'a sözlü, zihinsel ve duygusal olarak eziyet ettiğini iddia etti. Toksik ilişkileri Alexander'ı zorlu adımlar atmaya itti. İddia makamı adamın ölüm nedenlerinden biri olarak haksız toplumsal normları da gündeme getirdi. Toplum genellikle erkeklerin travmaları, akıl sağlığı sorunları ve psikolojik sıkıntıları hakkında konuşmazlar. Erkekçe olmadığı için bu konuda sessiz kalmalarını beklerler. Bu nihayetinde insanları zor bir yola sokuyor. Tıpkı Alexander gibi. Aralık iki bin yirmi birde Inyong kasıtsız adam öldürmekten suçunu kabul etti. Eylemlerinin sorumluluğunu aldı ve pişmanlık duydu. Yargıç Inyong'u iki buçuk yıl hapis ve on yıl denetimli serbestlik cezasına çarptırdı. üç yüz saatlik toplum hizmetini tamamlamalı ve lisanslı bir profesyonelle ruh sağlığı terapisi seansları geçirmelidir. Denetimli serbestlik koşullarına bağlı kalırsa hapis cezasından feragat ettirilebilir. Evet arkadaşlar, davamızın sonuna geldik. Alexander Urtula parlak bir geleceğe sahip olmaya hazır harika bir insandı. Hikayesi toksik ilişkilerin bir insanın nasıl hayal bile edilemeyecek şekillerde kırabileceğini gösteriyor. Bize dışarıdan her şeyin ne kadar hoş görünebileceğini, ancak içeride birçok erkek ve kadının tarif edilemez dehşetler yaşadığını anlatıyor. Ayrıca toplum olarak sahipleniciliğin gerçek sevginin bir biçimi olduğuna ve sevginin karmaşık olduğuna inanmaya şartlandırılmışız.
Ancak bunların işlevsiz bir ilişkinin işareti olduğunun nadiren farkına varırız. Aşk seni neşeli ve güvende hissettirmeli. İçinize mutluluk getirmeli, hayatınızı sömürmemeli. Ve Alexander sessizce acı çekmedi. Açıkça yardım istedi ve yardım alamadı. Aslında görmezden gelinmişti. Ve insanların akıl sağlığı geçmişi olmadığı için her şeyin yolunda olduğunu varsaymanın duyarsızlık olduğuna inanıyorum. Siz de dava hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtebilir. Bana destek olmak için videomu beğenebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.